Merhaba sevgili seyirciler. Üç kıtaya adalet dağıtan, yaşayışlarıyla insanlara rehber olan, asırlara isimlerini veren ve çağ açıp çağ kapayan şanlı tarihimizden, şanlı büyüklerimizden merhaba. Bugün sizlere ilim hayatımızda önemli yeri olan büyük fen ve din alimi Biruni'den söz edeceğiz. Biruni denince aklımıza hemen ilim adamı, eğitilmiş insan geliyor. Eğitimli insan öğrendiği bilgiler kadar bu bilgilerden süzülen esasları, prensipleri hazmetmiş, onları dünya ve ahiret hayatında uygulayabilen insan demektir. Zaten eğitimin konusu da insandır. İlk Müslümanlar din ve dünya işlerine ait her türlü eğitimi bizzat Peygamber Efendimizin sohbetlerinden aldılar. Peygamber Efendimizin emriyle akla, tecrübeye, fenne itibar ederek araştırıcı, inceleyici oldular ve elde ettikleri bilgileri günlük hayata tatbik ettiler. Sevgili Peygamberimiz her bakımdan kusursuz bir ilim rehberidir. Onun rehberliğinde olgunlaşan cemiyetin içinden de bu yolda rehberler yetişti. Bu ilim rehberlerinin gayretleriyle zamanla çeşitli okullar açıldı. İslam devletleri medrese denen bu okulları yaygınlaştırarak cahilliği ortadan kaldırdılar. İşte bu ilim rehberlerinden biri olan Biruni, ilmi çalışmalarında Müslümanlara hizmet etmeyi Allahü Teala'nın rızasına kavuşturacak bir iş saymış ve bundan büyük zevk aldığını eserlerinde belirtmiştir. Biruni onuncu ve on birinci yüzyıllarda İslam dünyasında yetişmiş büyük fen ve din alimidir. Eserlerindeki yüksek fen bilgileri kendisinden sekiz asır sonra gelen fen alimlerini dahi hayrette bırakmış, bugünkü fennin kurucularının rehberi olmuştur. Biruni aslen Türktür. İsmi Muhammed bin Ahmed el-Biruni el-Harezmi olup künyesi Ebu Reyhan'dır. El-Üstad lakabıyla anılmış, Biruni diye meşhur olmuştur. dokuz yüz yetmiş üç senesinde bugün İran sınırları içinde kalan Kas'ta, Şah Abbas-ı Veli denilen yerde doğdu. bin kırk dokuz senesinde Gazne'de vefat etti. Küçük yaşta babasını kaybeden Biruni, daha çocukken üstün kabiliyeti ve keskin zekası ile dikkatleri üzerine çekti.
Harezmşah hanedanından meşhur alim ve matematikçi Ebu Nasır Mansur bin Ali bin Irak onu himayesi altına alıp akli ve nakli ilimleri öğretti. Devlet adamlarına ve saray erkanına yakın bir hava içinde yetişen Biruni, çeşitli sebeplerle gittiği değişik memleketlerde görüştüğü alimlerden ilim öğrendi. Astronomi ilmine düşkünlüğü sebebiyle gözlemler yaptı ve kitaplar yazdı. Biruni, astronomi alanındaki çalışmalarına dokuz yüz doksan beş dokuz yüz doksan altı seneleri arasında pek gençken Harezm şehri civarında Buşkatir'de güneşin ve gezegenlerin meyillerini tespitle başladı. Ebu'l Hasan Ali bin Me'mun'un daveti üzerine tekrar Harezm'e gelerek dokuz yüz doksan sekizde Ebu'l Vefa el-Buzcani ile karşılıklı rasatlar, gözlemler yaptı. Harezm şehrinin bulunduğu meridyeni Bağdat'a göre araştırdı. Daha sonra Cürcaniye'ye gelip bir müddet orada kaldı. bin dokuz senesinde güneşin ve gezegenlerin meyline dair gözlemler yaptı. Belirli metotlarla o şehrin meridyenini Harezm'e bağladı. Ebu Reyhan el-Biruni kırk dört yaşındayken Gaznelilerin himayesine girdi. Gazneli Mahmud kendisine çok ihsan ve iltifatlarda bulundu. Gazne'de hükümdar sarayında bir rasathane kurarak güneşin ve gezegenlerin Harezm'de bulunduğu deklinasyon, meyil değerleri için yeniden gözlem yaptı. bin on bir senesi ortalarına doğru Kabil şehrinde çalışmalarda bulundu. Gazneli Mahmud'un Hindistan seferine baş danışman ve hazine genel müdürü olarak katıldı. Hindistan'ın fethinden sonra Biruni'nin burada çeşitli ilmi çalışmalarını görüyoruz. Yer kürenin çapını hesapladı. Sanskritçeyi öğrendi. Hindistan'daki çalışmalarını tamamladıktan sonra Gazne'ye döndü. Sultan Mahmud Han'ın oğlu Mesud ve torunu Mevdud Biruni'ye çok değer verdiler. Araştırma ve geliştirme çalışmaları için her imkanı hazırladılar. İbranice, Rumca, Süryanice ve Yunancayı öğrendi. Tıp, fizik, matematik, astronomi, tarih, kronoloji ve jeodezide pek büyük ihtisas ve maharet gösterdi. iki yüze yakın eser yazdı.
Din ve fen bilgilerinde pek yüksek olan Ebu Reyhan el-Birûnî güzel ahlak sahibiydi. Gençliğinde olduğu gibi ihtiyarlığında da yazdığı eserlerinde bilhassa batıl inanış ve hurafelerle durmadan mücadelelerde bulunmuş, onların yanlışlıklarını delillerle ispat etmişti. İbadetler hususunda çok dikkatli davranan Biruni, temizlik şartını her fırsatta methetmiştir. İçki ve kumarın fenalıklarına işaret ederek zaten çok kısa olan ömrün ve sağlığın kıymetini bildirmişti. Tarihi hadiseler ekonomik sebeplerle de tarihi hadiseleri ekonomik sebeplerle de izah eden Biruni, iktisadi tarihin esaslarını ortaya koydu. Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleri neticesinde bu medeniyetin çok geniş sahalara yayılmış olmasından dolayı insanlığın bilhassa ilmin büyük kazançlar elde ettiğini bildirdi. Efendim, Biruni tam anlamıyla ilmi araştırma inceleme metoduna sahip bir kimseydi. Bu yüzden bilim tarihçileri onu bütün devirlerin en büyük fikir adamları arasında değerlendirirler. Ortaya koyduğu metot, eşya ve hadiselerin en ince ayrıntılarından başlayarak araştırma ve incelemelerini sürdürmek ve böylece genel prensip ve kanunlara ulaşmaktır. Günümüzde özellikle Batı bilim dünyasında yaygın olan kanaate göre ünlü yerçekim nazariyesinin, yani cazibe kanununun bir İngiliz bilim adamı tarafından keşfedildiği ifade edilmektedir. Halbuki bu konuda ilk defa fikir ortaya atıp incelemelerde bulunan Biruni'dir. Biruni yerçekimi hakkında şunları söylemiştir. Dünya dönüyorsa bu dönüşünden dolayı ağaçlar, taşlar yerlerinden niçin fırlamıyor diyenlere şöyle cevap veririz. Bu dünyanın dönmesi hakkında ortaya koyduğumuz teoriyi çürütmez. Çünkü bu dünyanın dönmesi hakkında ortaya koyduğumuz teoriyi çürütmez. Çünkü her şey dünyanın merkezine düşüyor. Bu da gösteriyor ki o merkezde çekicilik var. İşte bu yer çekimi yeryüzündeki nesnelerin dışarı fırlamasına mani olmaktadır.
Bu hususu bilim tarihçileri eserlerinde açıkça belirtmektedirler. Dünya çapının tayinini de ilk defa Biruni yapmış ve dünyanın yuvarlak oluşunda en ufak tereddüde yer vermemiştir. Biruni'nin eserlerini gerçek ilim haysiyetiyle değerlendiren bütün ilim adamları, ilim tarihçileri ortaklaşa olarak şu sonuca varmaktadırlar. Biruni çok nadir yetişen bir dahi, ilim dünyasına şimdi ve gelecekte ışık tutacak büyük bir alimdir. Ona her yaklaşmamızda metoduna, haysiyetine, şahsiyetine, derin kavrayış ve nezaketine hayran kalmaktayız. Sevgili seyirciler, bu ortak kanaatin sonucu olarak ünlü bir Amerikalı bilim tarihçisi on birinci asra Biruni asrı demektedir. İşte bu öneminden dolayı yarın da inşallah Biruni'den bahsetmek istiyoruz. Hoşça kalın efendim.